Evet arkadaşlar, bugün PKX'e başladığımdan beri olan bir hikayemi anlatacağım. Tarih 2019. Yani tabii 3 yaşındayken ve 3-4 arasındaydım, hatırlamıyorum. Tabii ki de tablet <laughs> bakabiliyordum nedense. İşte 2019'da PKX'de oynamaya başlamıştım. Böyle Pams, Bruce falan filan. Onların hepsi bende vardı. Sonra biliyorsunuz ki şu anki tarihimizde değerli olan birkaç 2019 petleri falan var. Böyle domuz olan, köpek olan, kedi olan. Çoğu bende vardı. Sonra benim tarih 2020. Gerçekten PKX'ye bayılıyordum. Ama sonra 2020'de bir gün hesabım çok kötü çalındı. Kim çaldığını bilmiyorum ama bütün Bruce, Pams hepsi gitti. Yani daha çok böyle 2019 peti vardı da yani çoğunluğu gitti. Ve gerçekten çok ama çok üzülmüştüm. O yüzden hesabı silip tekrardan bir hesap yapmaya kararlandım. Tarih 2020'nin böyle sonları. Ben oyunda gerçekten hem üzülmüştüm hem yani normal bir şekilde oynuyordum. Tarih 2021. Kardeşim zaten doğmuştu ama dayanamıyordum. 2019'da kardeşim doğmuştu. Yani 2021'de kardeşime de PKX'de göstermek istiyordum ama daha 2 yaşında olduğundan ve nasıl desem böyle ne bileyim, babam bu sefer 5 yaşı doğru şey yapmak, tablet vermek istiyordu. O yüzden yani kardeşime PKXD'yi gösteremiyordum. Kardeşimle çoğunluk oynuyordum. Tarih 2022. 2022 ben de bayağı bir böyle PKX'de bayağı bir şey olmuştu. Gelişmişti. Hatta benim de neon kedi vardı. Ama o zamanlar neon kedi gelmişti herhalde. Çok hatırlamıyorum. Neon kedi gelmişti böyle, ne bileyim, ben neon kedimi çok seviyordum. Bir gün bir tane kız geldi. Nasıl çaldığını bilmiyorum ama bir şekilde neon kedimi çalmayı başardı. Ve ben gerçekten çok üzülmüştüm. Gülüp gülüp duruyordu kız. Bundan sonra kimseye güvenmeyeceğimi yemin ettim. Arkadaşlarım dışında. Ve kimseyle böyle ne bileyim sonra ilk böyle sonra böyle falan filan hiç öyle takaslara şey yapmadım. Gerçekten çok üzülüyordum.
Tarih 2023. Evet, kolumu ve kaşımı yarmayı başarmıştım. 3 kere yarmıştım 2022 ve 2023 arası. Ve bayağı yani nasılsa kolum kırılmadı kalıcı olarak şekilde ve kaşım da kalıcı olarak şekilde yarılmadı. Allah'tan yani, Allah kurtardı, teşekkür ederim. Ve gerçekten de şanslıydım o zamanlar. Yani o zamanlar da çoğunluk yani hiçbir şey bilmiyordum. Sadece PKXD'yi seviyordum. Yani kardeşimi de seviyordum ya, o kadar da şey değil. Sonra tarihi 2023 gerçekten geliştim. Zaten Bilnet Okulu'na gidiyordum. Bayağı bir arkadaşlığım gelişti. Yani bizim sınıftaki bütün kişileri tanıyordum artık. Çoğu kişiyle de iyi geçiriyordum. Ondan sonra yani 2024 her zamankisi gibi normal geçti. Ne bileyim yani aslında bizim sınıfta Demir diye birisi vardı. Gerçekten inanılmaz gıcıktı. Ondan nefret ediyordum diyebiliriz. Çünkü gerçekten inanılmaz ama inanılmaz gıcık. Gerçekten ya oğlum ben niye gerçekten deyip duruyorum anlamıyorum da. Kendisini yani nasıl desem herkesi gıcık ediyordu. Özellikle benim arkadaşıma. O yüzden <laughs> akrep burcuyum ama nasılsa 2023 tarihinde Demir'in kolunu alçıya aldırmaya ve ayağını morartmayı başarmıştım. Tabii ki de okuldan ceza almıştım da o kadar da çok kötü bir herhalde okuldan ayrılmadım. Tarih 2024 yine her zamanki gibi Bilnet'te geçti. 2024 Novakid dersi İngilizce kursa, online kursa giriyordum. Gerçekten Allah. Gerçekten Novakid'i seviyordum ama İngilizcem o seviyelerde kötüydü. O yüzden Novakid'e girmeye başlamıştım. Reklam değil. Bir gün o kadar sinirlenmiştim ki gamer koltuğumun kolunu yanlışlıkla parçalamayı başarmıştım. Kırmıştım onu. Nasıl olduğunu bilmiyordum. Ders de o zaman bitmişti. Şu anda ben aileme ne diyeceğimi de bilmiyordum. Gerçekten çok üzgündüm. Babam geldi, ne yaptın sen falan böyle gülerek falan dedi. O günden sonra ne oluyor ya? Ben Hulk muyum falan filan böyle ne bileyim düşünmeye başladım. Gerçekten ne olduğunu anlamıyorum. Acaba bende bir cins de mi var?
Tarih 2025. Çağdaş'a giriyorum. Çağdaş'ta gerçekten eski okulumdan ayrılacağım diye inanılmaz üzülmüştüm. Sonra Ilgın diye bir arkadaşla arkadaş edindim. Keşke hiç edinmeseydim. Gerçekten onun bir şeytan olduğunu bilmiyordum. Ah, Elif bana üçüncü sınıfta neler olduğunu anlattı. O aksolot hediye etmiş. Sonra hediyeler geri alınmaz ama Ilgın onu geri almış. Neden bilmiyorum. Neden böyle bir hareket yapmış hiç de bilmiyorum. Aa, gerçekten çok üzgünüm. Bu parkur nereden başlıyor? Sonra böyle 2024'ün ay 2025'in son yıllarında Elif diye bir kızla arkadaş edindim. Gerçekten kendisi çok iyi kalpli. Sadece bazen yani gerizekalının ne kadar kötü bir kelime olduğunu unutuyor, o kadar. Kendisi gerçekten çok iyi kalpli. Zaten benimkisi gibi onun da PKXD hesabı çalınmış. Gerçekten Ilgın'ı bunları anlattığı için çok, çok teşekkür ederim. Ama biz neden Deliler Grubu diye bir grup yaptığımız ve Ilgın'ı kattığımızı hiç bilmiyorum. Gerçekten Ilgın'ı katmak hiç istemiyordum ama yani Elif'in şu anda bu durumda ne düşündüğünü de bilmiyorum. Yani 2026'da çok fazla yaklaştık birbirimize. Bayağı bir çok iyi arkadaş olduk. Ki şu anda ara tatil olduğundan çoğunluk konuşamıyoruz. Ama PKX'de online'a ikimiz de girersek tabii ki de konuşuruz. Ve 2026'ya böyle şey, nasıl desem, 2026 da 15 tatil cumartesi günü daha yeni girerken şey, ben yine bursluluk oldum Binnet'te. Gerçekten çok üzüldüm ve ağladım orada. Abi bir de orada A4 kağıttan mektup göndermeyi unuttum. Gerçekten çok üzgünüm. Ama en azından yanımda bir melek arkadaşım var. Adı da Elif. Gerçekten çok iyi kalpli birisi. Nasıl teşekkür etsem bilmiyorum hayatıma girdiği için. Yani kız çok tatlı birisi. Ve evet, bu da galiba şey sondu. Bir de ben arkadaşlar ismimi Nimda YT koyabilirim. Bilmiyorum, gerçekten Nimda'yı artık çok sevmeye başladım. Kanalın ismini de Nimda YT'ye değiştirebilirim. O yüzden bu kim falan filan demeyin.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım iyisinizdir. İyi bir gün geçiriyorsunuzdur. Mutlu günler yaşayın. Sakın benim gibi hesabınızı çaldırmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.